Selamlar herkese, kanalıma tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle hem besleyici hem kilo vermenize yardımcı, aynı zamanda bağışıklık güçlendirici ve bağırsak dostu olan bir karışım hazırlayacağım. Biliyorsunuz bu zamanlarda hem bağışıklık yüksek tutmaya ihtiyacımız var, hem de hepimiz evde olduğumuz için yediklerimizi fazla kaçırabiliyoruz. Bu tarif tam size göre arkadaşlar. İkinci beynimiz olan bağırsaklarımızı da bu dönemde fazla yormamak lazım. Bağırsak sağlığının florası bozulduğunda faydalı, faydalı bakteriler yok olunca maalesef ki günlük hatta haftalık yaşamımızda da birçok sancılı ve stresli zamanlar geçirebiliyoruz. Şimdi ilk olarak kefir göstermiştim ben size. Daha sonra onu anlatacağım ama meyvelerimden başlayayım ilk olarak. E, muz var. Ben küçük muz kullandığım için hepsini doğradım. E, bir büyük muz kullan varsa eğer siz yarısını kullanın. Bir adet kivi, bir adet yeşil elma, kabuklarını soymadım. Hepsini e, doğrayıp içerisine atıyorum. Bu arada isterseniz ıspanak da kullanabilirsiniz ama ben maydanoz olduğu için şu anda maydanoz kullandım. Şu kadar bir maydanoz yeterli olacaktır. Onları da iyice doğradım. Çünkü bütün atarsam blender esnasında takılabiliyor, tam ezilmeyebiliyor. O yüzden doğrayıp içine atıyorum. Maydanoz da toksinlerin atılmasında vücudumuzu temizleyip temizlemekte çok etkili gerçekten. Şöyle iki tatlı kaşığı kadar keten tohumu var. Onu da üzerine ekliyorum. Keten tohumunda da çok yüksek lif içeriği var ve sindirimimizi kolaylaştırıyor. Bunun yanında daha birçok e, sağlığa faydası var. Evet, gelelim kefire. Bir bardak e, kefir ekleyeceğim üzerine. Kefir de arkadaşlar e, keçi veya inek sütünden özel bir maya mantarıyla yapılıyor. Ekşimsi ayrana benzeyen bir tadı var. İçinde de çok yüksek derecede B on iki, kalsiyum, folik asit, e, magnezyum gibi ve probiyotikler var. Çok yararlı bunlar vücudumuz için. Hepsini blenderdan geçiriyorum. Evet, anlattığım gibi e, hazımsızlık, şişkinlik, göbek, e, kabızlık gibi problemleriniz varsa siz de bunu hazırlayıp içebilirsiniz. Bu karışımla toksinlerden arınmış bir vücudunuz olacak, şişkinlikten kurtulacaksınız. Cildinize iyi gelecek çünkü biliyorsunuz e, her zaman içten yaptığımız besin takviyeleri e, daha gözle görünür kalıcı sonuçlar veriyor. O yüzden böyle ara sıra vücudu temizlemek gerekiyor gerçekten detokslarla. Evet, iyice blenderdan geçirdim. Pütürler kalmayacak şekilde. Şöyle bardağıma alıyorum. Ee, burada iki öğünlük kadar çıktı. Yani arkadaşlar bunu öğün niyetine kullanıyorsunuz. Örneğin sabah kahvaltısı, öğlen yemeği ya da akşam yemeği yerine kullanıyorsunuz. İçinde birçok besleyici besin olduğu için emin olun acıktırmayacaktır sizi.
Kilo vermenize yardımcı, e, hazımsızlık giderici içeceğimiz bu şekilde arkadaşlar. Siz de yaptıktan sonra yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bir rahatsızlığı olanlar varsa mutlaka doktora danışsın. Kullanırken bir hafta kullanıp bir hafta ara verip sonra tekrardan bir hafta şeklinde kullanabilirsiniz. Videom buraya kadar da izleyen herkese şimdiden teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.